Clickia'ya hoş geldin Batu. Bize biraz kendinden bahseder misin?
Ben Batuhan Duyar. Clickia'da iki yıldır yazarlık yapıyorum. Bundan öncesinde yine yazarlık deneyimlerim oldu ama çok acemiceydi ve bir eğitimim yoktu. Ama Clickia ile birlikte hem eğitim hem de daha böyle profesyonel bir şekilde yazarlığa başladım. İlk yazdığım kitap İblis Avcıları'nda Clickia'dan çok fazla yardım aldım ve oradaki ekip sayesinde hikaye çok daha güzel bir şekilde kavuştu. Hem yazma konusu olarak hem de hikayenin konusu olarak çok fazla yeni şeyler ekipçe birlikte düşünerek oluşturuldu ve sadece benim kitabım diyemem. Kendimi bildim bileli her zaman bir şeyler yazardım. Çocukluktan beri başlayıp artık yetişkinliğe doğru sürekli bir şeyler yazdım ve yani bunları yazarken hiçbir zaman yazdığım şeylerin internette olacağını, birden fazla dile çevrileceğini, mangaya hatta animeye ya da ileride diziye, filme dönüşebileceğini hiç tahmin bile etmemiştim. Bunların hepsi Clickia ekibi sayesinde ve onlara gerçekten çok teşekkür ediyorum. E, ilk yazdığım kitabı yazarken e, yani hemen hediye olmadığı için ilk başlarda karşıma çıkan şey e, dediğim gibi yedi güçten birazcık esinlendim ve sonra buna bir hikaye oluşturmak istedim. Bu yüzden o sıralarda araştırdığım İbrani mitolojisinde yedi iblis çok dikkatimi çekti ve ben dedim ki yedi güç ve yedi iblis neden e, neden bunların arasında bir bağlantı kurmayıp bir hikaye oluşturmayayım ve böylelikle iblis avcıları çıktı. yedi iblisten ve yedi güçten oluşarak ve sonra hikaye daha da derinleşti ve İbrani mitolojisinden çok fazla yararlandım.
Luna karakterini oluşturmaya nasıl karar verdin?
Luna karakteri biraz asi bir karakter ve buna rağmen yine de arkadaşlarını ve ailesini çok seven bir karakter. Ee, arkadaşlarını ailesi olarak görüyor. İnsanların okuduğunda sempati duyabileceği ve bazı insanların kendini hissedebileceği bir karakter oluşturmak istedim.
E, Madison karakteri için spin-off tarzı bir şey yapmayı ister misin?
Madison karakteri zaten e, baş karakter olmasa da e, hikayedeki en önemli karakterlerden bir tanesi. E, Madison'ın kişiliği falan genelde e, çok sevdiğim birisinden alıntı ve şu anlık düşünmemiştim ama ileride neden olmasın.
Peki bir sonraki bölümde ne olacak?
Bir sonraki bölümde, son bölümde bildiğiniz gibi eski tanrıların kilidi açıldı ve artık özgürler. Tam olarak neler olacağını söyleyemeyeceğim ama eski tanrılar artık özgür ve çok kızgınlar. O yüzden bayağı karışık olaylar olacak.
Madison karakterinden hem insan olarak hem de melek olarak bahsetmiştin. Güçleri nasıl olacak?
Madison o dünyada bir ilk, yani daha önce hiçbir insan hem de melek olan birisi olmadı. Bu yüzden e, güçleri daha önce o karakterlerden hiç kimse bilmiyor ve hiçbirisine ulaşamaz bir şekilde. Dediğim gibi Madison karakteri çok e, bu hikayede anahtar rolünde. O yüzden çoğu şey yapabilir.
Eski tanrıların e, kilitli olduğunu söylemişsin. Peki eski tanrılar neden kilitli duruyorlar?
E, eski tanrılar Yeş ve Barbelo'dan önce olan tanrılar ve aralarında bir şey geçmiş diyelim. Çünkü diğer bölümlerde daha ayrıntılı bir şekilde işleyeceğim.
Karakterlerin çoğu İbrani mitolojisinden gelme. Neden kaynak olarak orayı seçtin?
Aslında sadece o mitolojiden yararlanmak istemedim ki zaten ilerleyen bölümlerde diğer mitolojileri de göreceksiniz ama İbrani'den başlama sebebim galiba daha ilginç olması benim için.
Ben de yazar olmak istiyorum. Bunun için bir önerin var mı?
Ee, yazarlık... <laughs> Öncelikle ben bunu yazarken kafamda çok belirli bir hikaye vardı ve eksiklikler çok fazlaydı ve bunun için dedi, biz önceki sorudan, yani mitolojiden çok fazla yararlandım ve bunun gibi bir sürü araştırma yaptım hikayeyi yazarken. O yüzden bir anda başlayamazsınız. O yüzden araştırma yapmanız gerek hikayeye başlamak için ve gerisi tamamen size kalmış, sizin deneyiminiz. Denemeden vazgeçmeyin.
Şimdiye kadarki hangi eserini en iyi eserin olarak tanımlıyorsun?
En çok düşündüğüm ve fazla üstünde araştırma yaptığım hikaye bence İblis Avcıları ama çok acemiliğime denk geldiği için daha iyi yazdığım kitap İstanbul'da Kıyamet, daha ayrıntılı bir şekilde yazdım.
Yazar olarak sanatınızın veya yazılarınızın toplumsal veya kültürel etkilerini düşünüyor musunuz? İzleyici veya okurlarınızın üzerine nasıl bir etki bırakmak istersiniz?
Aslında o kadar toplumsal bir şey düşünmemiştim. Yani etkileyecek bir şey, sadece insanların eğlenebileceği okuduğunda bir hikaye oluşturmak istedim. Ve yani umarım eğlendirebiliyorumdur.
İblis Avcıları'nı yazmaya başlamadan önce nasıl böyle bir hikaye yazmaya karar verdin? İlk olarak nasıl başladı?
İlk olarak ben yedi güçten başladım. Kafamda sürekli öyle vardı ve bu her insan bir güce sahip oluyordu ve ben de bunu yavaş yavaş oluşturarak hikayeye bir tarih, bir olay eklemeye başladım ve böylelikle İblis Avcıları oluşmuş oldu.
Peki Clickia ekibi yaratıcı yazarlık sürecinde projeye nasıl dahil oldu?
Ben e, normalde acemi olarak başka sitelerde yazarlık yapıyordum. Sonra e, Clickia ekibi bana ulaştı ve benim kafamda olan böyle novel tarzı bir hikaye olduğunu, yani olup olmadığını sordu ve ben de biraz İblis Avcılarından bahsettim ve beğendikleri için birlikte oluşturmaya başladık ve çok yardımcı oldular bu konuda. Clickia ekibi yazmamda çok yardımcı oldu. Teknik olarak olsun. Ben bayağı acemi olarak başladım ve hem konu olarak hem yazı tipi olarak bana bayağı yardımcı olundu ve en sonunda gördüğünüz gibi İblis Avcıları ortaya çıktı. Hikayeyi yazarken çok fazla duraksadığım dönemler oldu. Aklıma hiçbir şeyin gelmediği. Bu dönemde yine ekipten çok fazla arkadaşımız bana yardım etti ve fikirler sundu. Bazıları çok yaratıcıydı ve direkt ilgimi çekti ve hikayeyi eklemek istedim. Çoğu yönden bana çok fazla katkıları oldu.
Eski tanrılar varsa Yağış nasıl tanrı oldu?
Eski tanrıların varlığı çok daha karışık ve şöyle söyleyeyim, e, sonsuzluk bilgisi biz insanlar için çok karışık olabilir ancak tanrılar için bu aslında bir kavramsal olarak bir şey bile değil. Yeş'ten önce tanrılar vardı, tanrılardan önce Yeş vardı demek birazcık tanrılar için anlamsız olur. Ama e, ayrıntılı olarak yine de hikayelerde bahsedeceğim, o yüzden şu an pek bir şey diyemiyorum.
Batu, biliyorsun ki Clickia'da senin novellerinden başka birçok novel var ama senin novelin sevildiği için mangaya çevrildi. Peki sen bu haberi ilk aldığında neler hissettin? Bunu bize biraz anlatır mısın?
Hiç beklemediğim bir şeydi ve mangaya oluşma sürecinde ben de orada oldum ve yani e, harika bir süreçti ve kendi yazdığım bir hikayenin daha fazla insanlara ulaşması ve kendi odamda kendi kurguladığım e, bir hikayenin şu anda kitap olması, sonra daha sonrasında mangaya dönmesi beni bayağı mutlu etti ve yani buralara kadar geleceğimi hiç beklemiyordum.
Ekiple çalışmak, kendimi bir şeyin parçası gibi hissettim ve güzel şeyler yaşadım. Bu şekilde giderse daha bir sürü proje geleceğini biliyorum. Anime olarak mesela. Ben daha önce Türkiye'de hiç yapılan bir anime falan duymadım. İlk olmak bayağı gurur verici olmalı. E, bu projenin aynı zamanda animeden sonra dizi filme de dönüştürüleceğini duydum. Bir odamda, Gaziantep'te kendi odamda yazdığım bir hikayenin bu kadar ilerlemesi çok inanılmaz bir şey ve gurur verici bir şey.
Peki Batu, şimdi sana ufak bir sürprizimiz var. Ee, İblis Avcıları mangasının yeni bölümünü e, şu an ilk defa sana göstereceğiz. E, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Benim neden haberim yok? Yani yapım aşamasında oradaydım ama ben de henüz tam halini göremedim ve şu an gerçekten çok merak ediyorum. Yani şu an kendi yazdığım karakteri çizilmiş bir şekilde görmek o kadar farklı bir his ki anlatamıyorum ve yani Luna karakterini tam olarak hayalimdeki gibi çizebilmişler. Sahneler çok fazla hareketli duruyor ve yani
Batu, sen e, manga incelerken sana şöyle bir soru daha soralım. Çizilen manganın yazdığın hikayeden e, daha iyi yansıttığını düşünüyor musun?
Yani şunu söylemeliyim ki hikaye olarak çok daha başarılı ve çizimler olarak da tam hayalimdeki, hatta hayalimin ötesinde olan çizimler ve Clickia Stüdyo'daki çizerlerin böyle harika bir iş çıkardığı için çok teşekkür ederim. Harika çizimler. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim ve aynı zamanda okuyucularıma bana bu soruları sorduğu için ve beni buralara getirdiği için çok teşekkür ederim. Aynı zamanda Clickia beni bu röportaja getirdiği için onlara da çok teşekkür ederim. Çok fazla teşekkür ederim dedim. <laughs> Çok yakında yeni bölümlerle birlikte yine Clickia'da olacağım. O yüzden beklemede kalın.